Merhaba sukulent ve kaktüs severler. Bu videomda size Sedum Rubrotinctum sukulenti ile karşınızdayım. Sedum cinsini ayırt etmek için biraz farklı bir sedum cinsimiz daha var. Sedum morganianum cinsi bu. Birbirine aynı cinsler gibi gözüküyor ama tabii ki farklı. Bu yaprakları biraz daha iri ve bunun yaprakları biraz daha küçük. Onun için çok fazla ayırt etmekte sıkıntı çekmezsiniz. Bu sedumda güneşi gördüğü zaman farklı renklerdeki yeşil tonlarını alırken bu ise direkt kırmızı tonlarını alıyor. Direkt güneşi gördüğünde daha da kırmızı olabiliyor. Bu benim biraz problemliydi. Umbiti atlattı. Bayağı bir umbitiyle sıkıntımız oldu ama şu an sağlıklı, herhangi bir problem yok. Artık büyümeye başladılar. Umbitini kışın yaşamıştık. Onun için diğer yapraklar döküldü ve artık yeni yeni oluşmaya başladılar. Hatta şuradan artık minik minik bebekler bile vermeye başlamış. Bazı yapraklarını ben bilerek döküp atıyorum ki çabuk çabuk büyüsünler diye. Bu sarkarak büyüyen bir tür. Çoğu sedumlarda olduğu gibi. Onun için isterseniz askılı bir saksıda bile büyütebilirsiniz. İlkbaharda parlak sarı yıldız şeklinde çiçekleri var. Çok şirin gözüküyor. Ekstra güzelliğin üstüne güzellik katıyor. Özellikle güneşi gördüğünde, kızardığında o çiçeklerle bir bütünleşiyor. Eğer bitkiniz çiçek açmıyorsa ya çok küçüktür ya da yeterince güneş ışığı almıyor demektir. Yoksa kesinlikle güneş gördüğü andan itibaren çiçek açabilecek bir sedum cinsi bu. Çok da güzel çiçekleri var. Ne kadar çok güzel güneş görürse o kadar güzel büyüyor. Yaprakları kırmızı oluyor. Şu an bulunduğu alanda çok fazla kırmızı olamıyor çünkü güneş yok. Bir de biliyorsunuz kışın çok fazla güneşi bulamıyoruz özellikle bu dönemde. Ama yine diğer güneş görülen kısımlarda minik minik de olsa kızarıklıkları var. Ama ne kadar çok güneşi görürse o kadar güzel kızarıyor. Onun için güneşe alışık. Yazın direkt güneşte bırakabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamaz. Ama marketlerden aldığınız sedumu direkt güneşe koyarsanız yanık oluşur. Mutlaka güneşe alıştırmanız gerekiyor. Öncelikle sabah güneşine, onun arkasından yavaş yavaş öğlen güneşine çıkartarak alıştırabilirsiniz. Güneşi çok seviyor çünkü. Yazın çok güzel su ister. Islat kurut tekniğiyle çok iyi sulayabilirsiniz. Suyu çok sevdiği için toprağın mutlaka su geçirgen özellikte olmalı. Çabuk kuruyan bir toprak olmalı. Nemde kesinlikle bırakmıyoruz. Biliyorsunuz nemli toprak zarar veriyor sukulentlere. Kışın çok suya ihtiyaç duymuyor. -6 santigrat derecelere kadar dayanabiliyor. Ama tabii siz evde bakıyorsanız mutlaka sulamaya devam edin. Ev ortamı eğer sıcaksa, bulunduğunuz yerdeyse çok sevmez böyle bir ortamı. Ama eğer orada da büyütüyorsanız mutlaka ıslat ve kurut tekniğiyle sulamaya devam edin. Sıcak bir ortamda çünkü toprak da çabuk kuruyacaktır. Ama çok sıcak bir bölgedeyseniz yazın sürekli sulayabilirsiniz. Ben mesela güneş direkt gördüğü için haftada bir, hatta bazen haftada 2 ya da 3 suladığım da oluyor. Yani toprağınız su geçirgen özellikle olduğunda sulamada sıkıntı yok. Çabuk kuruyacaktır çünkü o güneşe karşı. Çok çabuk büyüyen bir tür aslında ama dediğim gibi bu sedumun benim birazcık unbitiyle yaşadığı için yeni yeni kendine geliyor. Bunun dallarını kestiğimiz andan itibaren tekrardan kenarlardan çıkacaktır. Ama ben şu an onu çok yormak istemiyorum. Çünkü daha yeni hastalık atlattık. Ama bahar aylarında saksı değişimi bahar ayı için çok önemli. Saksı değişimi bahar ayı da yapılabilir. En iyi durumdur. Ben de onun için bahar ayından itibaren tekrar budama işlemini ve yeni bir saksı koyma işlemini sağlayacağım. Şu an çok yormak istemiyorum. Sedumun hastalandığını nereden anlayabilirsiniz? Yapraklar dokunduğunuzda mesela şu an ne kadar sağlıklı. Bakın. Dokunduğumda çabucak dökülebilecek bir yaprak cinsi değil. Ama dokunduğunuzda direkt dökülüyorsa ya çok sulamışsınız demektir ya da az su yapmışsınız demektir. Onu dengede tutmanız gerekiyor. Ya da bir bakın köklerde de çürüme olmuş olabilir ya da unbitiyle karşılaşmış olabilirsiniz. Benim mesela unbiti sayesinde bunlar komple döküldü. Yani bunlara da dikkat ederseniz sağlıklı bir şekilde büyüyecektir. Askılı saksıda çok daha güzel büyüyor. Ben de bahar ayında askılı saksıyı alacağım. Üretimi çok basit. Dediğim gibi yine çelik alma yöntemiyle tepelerini kesip kalan kısımlarda mutlaka çıkacaktır. Onu görürsünüz zaten. Ama çelik alma yöntemiyle değil yapraktan üretmek istiyorum derseniz yaprakları koparttıktan sonrasında direkt toprağa koyuyoruz. Tüm sukulentlerde olduğu gibi. Bunda sadece bir gün bekletmenizi öneririm. Çünkü yapraklar koptuğu gibi birazcık etli bir yapıya sahip olduğu için çok fazla su barındırıyor. Mikrop kapmaması ve yaprak zarar görmemesi için bir gün bekletip sonrasında toprağa koyduğunuzda çok çabuk büyüdüğünü görürsünüz zaten. Hatta bakın burada mesela hemen yapraktan oluşmuş bir bebek görebilirsiniz. Yalnız yazın ortasında yaprak üretimi sağlıyorsak kesinlikle bebekler daha oluşmadan yaprakları güneşe koymayın. Bebekleri biraz gölgede büyütün ve sonrasında büyümeye başladığında atıyorum şu boya ya da bu boya geldiğinde güneşe çıkartabilirsiniz. Yavaş yavaş güneşe alıştırın. Bakın bu da aynı şekilde yapraktan üretim olmuş. Hatta şu anne yaprak gitmiş. Çok çabuk üretebiliyor kendisini. Çok çabuk oluşturuyor. Evet, bu şekilde çok çabuk daha rahat büyütebilirsiniz. Sedum rubrotinctum büyütenler. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizinkiler daha kırmızıdır eminim. Kaktüslü ve sukulentli günler diliyorum.